Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seri başlattım. O serimizin adı da kötü yorumlarınızı okuyorum. Bana fazla yorum gelmediği için sadece bir videoda sadece tek bir yorum okuyacağım. Önce şu kötü yorumumuzu okuyalım mı yoksa Instagram takip. <laughs> Arkadaşlar daha fazla bu seri istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup ve bildirimler açmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz buradan. O zaman birinci kötü yorumumuza geçelim. Demiş ki, kullanıcı ismini vermek istemiyorum. Kötü yorumları ciddiye al. Eğer seni gerçekten izleyen, yorum yapan varsa demiş bir arkadaşımız. Kanka, kötü yorumları neden ciddiye alayım birincisi? Ben bu işi, yani bu iş derken yani bu YouTube'u şey için yapıyorum mesela. İnsanları eğlendirebilmek için yapıyorum. Kötü yorumları ciddiye al yazmışsın. Evet, bazı yorumları evet ciddiye alıyorum ama yani kendimi o kadar şey yapmıyorum yani. Nasıl anlatayım? Kasmıyorum ve üzülmüyorum da kendime yani. Ondan sonra eğer seni gerçekten izleyen ve yorum yapan varsa demişsin. Kanka, beni izlemişsin. <laughs> Yorum da yapmışsın üstüne. <laughs> Yani beni izleyen insanlar var. Beni seven insanlar var. Yani küçük de olsa kitlem var yani birazcık. Yorum yapmışsın. Seni gerçekten izleyen ve yorum yapan varsa demişsin. İzleyen insan var. Hatta şuraya da bir tane video yapıştırayım. Bak. Görüyor musun bu videoyu? O zaman şöyle
Hadi. Hadi anlat hadi.
Yani boşuna uğraşma, takmıyorum kanka kötü yorumları. Çoğunu yani. Arkadaşlar bu serinin daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu kötü yorumları okuma serisini. Daha fazla yorum gelirse eğer kötü yorum, inşallah gelmez. Eğer gelirse daha fazlasını okuruz. Bir videoda birkaç tane daha fazlasını okurum. Ama şu an yorum falan gelmiyor. O yüzden bu kadar okuyabiliyorum. Kendinize bakın. Sizleri seviyorum. Sizler en iyilersiniz. Sosyal medya hesaplarımı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.